Ne oluyor lan?
Boğazımı temizliyorum gerizekalı.
Belediyeyi çağıralım, onlar temizlesin gerizekalı. Sırası mı? Uyuyacağım diyorum lan.
Tamam be hadi.
Lan niye iniyorsun lan?
Bulaşma bana, nefes verdim.
Verme lan o zaman nefes. Keseceğim nefesini şimdi. Uyumak istiyorum Aslı.
Mahsus numara mı yapıyorsun sen de?
Allah belanı vermesin lan, uykumun ortasında ne oluyor lan? Allah bu ne be? Ulan bıktım ulan. Senden rahat olsa elbisenden rahat olmuyor. Ne lan bu benim? Bela mısınız lan başıma lan benim?
Konuşturma elbiseni de manyak.
Al lan elbiseni o zaman. Konuşma lan.
O elbiseyi.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Başlatma lan. Gel lan buraya. Ne diyorsun? Lan benim odamda bana artistlik olur mu lan? Defol lan yataktan.